Değerli müşterilerimiz, öncelikle her yolculuğunuzun güvenle sonlanmasını temenni ederiz. Fakat olası bir kaza halinde yapılması gerekenleri sizinle paylaşmak isteriz. Öncelikle kazaya karışan araçlardaki kişilerin sağlık durumunu kontrol ediniz ve tıbbi yardıma ihtiyaç varsa yüz on ikiyi arayınız. Kaza tek taraflı ve hasar küçük ise, mobil uygulamamız Copilot'tan ulaşabileceğiniz beyan formunu doldurunuz ve olay yeri fotoğraflarını çekiniz. Ardından dört yüz kırk dört bir dört yüz otuz üç numaralı çözüm merkezimizi arayınız. Kaza çift taraflı olduğunda karşı tarafla anlaşabildiyseniz, mobil uygulamamız Copilot'tan ulaşabileceğiniz tutanağı doldurunuz ve olay yeri fotoğrafları ile karşı tarafın ehliyet, ruhsat, sigorta poliçesinin fotoğraflarını çekiniz. Karşı tarafla anlaşamadıysanız, polis zaptı tutturmak üzere yüz on ikiyi arayınız. Aracı hareket ettirmeyiniz ve dört yüz kırk dört bir dört yüz otuz üç numaralı çözüm merkezimizi arayınız. Açıklama alanında bulunan link üzerinden veya mobil uygulamamız Copilot'tan kaza rehberimize kolayca ulaşabilir, daha detaylı bilgi alabilirsiniz.